Evet arkadaşlar, Eminönü'nden, Tahtakale'den, İstanbul'un ucuz alışveriş merkezinden hepinize selamlar. Evet. Şimdi Eminönü sokaklarında sizler için canlı yayın yapıyoruz. Burası Eminönü'nün Sirkeci İstasyonu'yla Yeni Cami arasındaki mahalle sokak. Evet, Eminönü'nün en işlek mahallesindeyiz. Buyurun dediler. Ucuz tavuk döner yüz gram yüz T L. Evet. Eminönü sokak lezzetleri. Aleykümselam, hoş geldin. Hoş geldin Sinemciğim. Nasılsın, iyi misin?
Hayır, hayır. Tam vapurdan indiğimizde böyle yerin altından geçtik. Oraya gidiyorsun.
Evet. Sinem'e kocaman selamlar. İlk selam veren oldu. İlk cevabı da ona verdik zaten. İsmi Mender.
Böyle bir sürü baharatlar olan yer. Orada bir şey yok mu sana alınacak zaten?
Azra su. Azra su. Evet arkadaşlar, İstanbul'un Eminönü'nün vazgeçilmez sokak lezzetlerinden kestane kebap. Yemesi sevap. Evet, double kestaneler.
Evet, burası da en çok Eminönü'ne gelince en çok şurada kısa videolar çekiyorlar, Instagram videoları çekiyorlar burada bu sokakta. Şu görmüş olduğunuz binanın önünde fotoğraf çekilerek durum yapıyorlar, ortam yapıyorlar işte. Gördüğünüz gibi burada da şu anda var öyle bir şey. Şu anda çekim yapıyorlar. Bu da buranın en güzel otellerinden biri. Burası Eminönü Tahtakale. Eminönü'nün merkezi burası.
Tamam, gelirken geldik işte.
Evet arkadaşlar, İstanbul'un ucuzluk mekanındayız. Herkes ucuzluğa gelmiş. Kalabalık görüyorsunuz. Burada formalar yüz lira. Çakma formalar. Orijinale yakın çakma formalar. Ayakkabılar, spor ayakkabılar yüz elli lira. Terlikler görüyorsunuz. Son model, son model spor ayakkabılar. Yerli ve yabancı turistlerin en çok İstanbul'da ziyaret ettiği yerlerden biri işte. Görüyorsunuz. Aralarında yabancı olanlar da var. Şu anda Mısır Çarşısı'nın önündeyim. Mısır Çarşısı'nın önündeyiz. Bir tane rapçi şapkam var. Chicago Bulls yazıyor. Görürsen karşımda selam ver. Şu anda Mısır Çarşısı'nın arkasındaki sokaktayız. Burası da harika kazakların, tişörtlerin olduğu yer. Görüyorsunuz son model yazlık ürünler gelmiş. iki yüz seksen üç yüz lira, dört yüz elli lira, iki yüz lira, üç yüz lira. Marka, kaliteli markalar. Burası İstanbul Eminönü.
İstanbul Eminönü'ndeyiz. Kotçular, tişörtçüler, ondan sonra nişancılar, düğüncüler buraya gelir, alışveriş yapar. Hepinize Chicago'dan selamlar, sevgiler. Chicago ara sokaklarındayız.
Tütüncü burası, nargileci burası, buyurun.
Nargileci burasıymış bak. Nargileci burası diyor arkadaş. Evet arkadaşlar, çantalar, etekler, bluzlar hepsi burada.
İki seneye de dıbır işi başlıyor.
Gerçekten mi? O zaman dedene selamlar.
Diyorum ki bir avan olsun kardeş.
Belki de dilimden bu şarkı düşmez. Dilim söylese de. Evet, işte en kalabalık alışveriş sokakları burası. Çaydanlıklar, çinkolar. Evet, Kahveci Mehmet Efendi'nin sokağına geldik. Şimdi oradan geçeceğiz.
Evet, Ramazan geldi, hurmalar meydana çıktı. Hurmaya gel. Kahveye gel Mehmet Efendi. Kuru kahveci, kuru kahveci.
Şöyle bir dikine
Al sen kapat, ben sana veririm. Tamam.
Şurayı bir geçelim be Mehmet.
Sağda.
Evet, kuru kahvecide kuyruk oluşmuş durumda. Kuru kahveci Mehmet Efendi mahdumları.
Arada şey var. Ayağımı ezdi.
Evet, zeytine gel, zeytine. üç yüz kırk lira zeytin. Kaç kişi izliyor? üç yüz oldu, elli kişi oldu. Değişiyor. Bir anda üç yüz oluyor, bir anda elli kişi. Şu an elli kişi. Evet, hurma fiyatları üç yüz elli liradan alıcı buluyor bu sene. Giresun fındık dört yüz kırk, Siirt fıstık dört yüz elli. Evet, çerezler, hurmalar, kudu, Kudüs hurma, Kudüs hurma, Kudüs hurma. Hurmaya gel, iyi de. Nerede bu Niğde? Fıstık fıstık. Of, baklavalara bak, baklavaya bak. Of. Ulan bu baklavalar yenmez mi be? Of of.
Ben alayım.
Nasıl alacağız seni canlı yayına Sinemciğim?
Narlı var, limonlu var.
Olduğu zaman elden verir. Eğer ben şu şey yapabilirsem bir yerden
Ama burada olabilir belki.
Merhaba. Merhaba, merhaba. Nasıl gidiyor araba?
Neydi?
Evet, Eminönü'nün en çok alışveriş yapılan yerindeyiz.
Thank you.
Ayşe desene, Ayşe dedim ha, Ayşe dedim ha, ne oldu? Dedim Ayşe hadi. Nursel Ayşe dedim hadi ne oldu? Ne değişti hayatında? Baklavaya gel. Çıtır çıtır baklavalar. Işıklandırmalara gel. Gel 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 gel. Çaya kahveye gel. Fincanlara gel.
Şeydir yani. Burada güzel. Burada yani
Ya onlar bir şey değil.
Bir yandan.